Merhabalar, iyi günler. Ben Mustafa Oğul. Ee, MARALFALFA iki bin yirmi dört dikim sezonuna çok kısa bir süre kaldı. Aslında on gündür Akdeniz iklimi olan bölgelere havaların da iyi gitmesiyle beraber ürünler yolluyoruz açıkçası. Ee, bu bitkiyi genel olarak Türkiye tanıdı. Artık bilgi alabilir miyimden ziyade e, adamlar üretime geçmek istiyor. Daha çok bu şekilde. Eskiden e, her şeyini öğrenmeye çalışıyordu insanlar. Artık e, bilgi sahibi oldular diyebiliriz üç yıllık sürenin sonunda. Ama yine de ilk defa duyanlar olur, bilgi sahibi olmak isteyenler olur. Onun için bir video yapayım dedim. Tanıtımını yapayım. Ee, ne kadar boydayken ne kadar protein içerir, ne kadar enerji içerir, e, ne zaman biçime uygundur, kaç biçim alırım, ne kadar tonaj alırım, e, tek seferde yüz ton alır mıyım? Bu tür e, sorulara, bu tür e, konuları ele almak istiyorum açıkçası. Baştan gidelim, şöyle bir şey yapalım. Dikim zamanı dediğim gibi ortalama Nisan başı diyebiliriz. İç, İç Anadolu bölgesi içinde Nisan'ın ilk haftası gibi uygun olacağını düşünüyorum. Akdeniz iklim için zaten gönderiyoruz. Şöyle söyleyelim. İlk dikilişte ortalama on ile otuz kardeş arasında kardeş yapıyor. Dikim arası sıra arası yetmiş santim, sıra üzeri yetmiş santim olarak e, genel olarak böyle bir dikimi uygun görüyoruz. E, başka ne diyebiliriz? İlk, ilk biçimden sonra kardeşlemesi arttığı için ilk seferdeki tonajın çok çok üzerinde bir tonaj alıyoruz. İlk sefer on iki ton civarında tonaj veriyor. İkinci seferden sonra daha fazlasını ele alabiliyoruz. Ortalama on beş ton her biçimde e, ürün alabiliyoruz diyebiliriz. Şimdi e, kış meselesi var. Tek yıllık mı çok yıllık mı meselesi var. Bunun hakkında insanlar tereddüt ediyor. Bana garanti verebilir misin diyor. Allah'ın bileceği iş, bu yıl kış olmadı. Çoğu bölgede kış atlattı. Seneye daha sert bir kış geçer. Ee, bu yıl ürün verdiklerim kışı atlatamayabilir. O yüzden e, hiçbir şey söyleyemem. Ama genel olarak kışları aralığın, aralıktan önce soğuk gelmeyen, Şubat'ın ortasından sonra da soğukların biten bölgeler için daha avantajlı olduğunu söylemek isterim açıkçası. Ee, ama karasal iklimde olan bölgelerde kışı atlatmam ihtimali çok daha yüksek. Ama ne olursa olsun e, bu yıl, özellikle bu yıl hem enflasyon oranlarının yükselmesiyle hem bunun fiyatının, tabii çok alımlarda geçerli bu durum, e, fiyatının biraz daha aşağı inmesiyle beraber tek yıllık dahi olsa İç Anadolu bölgesinde dikime, e, dikim yapmak isteyenler var açıkçası. Tek yıllık olsun diyor. Sen bana bu fiyattan verirsen diyor, ben zaten diyor e, alır dikerim diyor. Bana tonaj lazım diyor. Ne kadar tonaj alırım diyor. Aha, İç Anadolu bölgesinde üç biçim yapamazsınız. Maksimum iki biçim yaparsınız. iki biçimde de ortalama on beşerden otuz ton alırım gözüyle bakmanız gerekiyor. Fazlasını alırsanız öpün başınızın üstüne koyun. Daha aşağısını alama, almayacağınızı düşünüyorum açıkçası. Akdeniz ikliminde de en az üç biçim yaparsınız. üç biçimden de ortalama kırk beş elli tona yakın ürün alacağınızı düşünüyorum. Sılaj olarak söylüyorum. Yanlış anlamayın. Yıldaki verimi Akdeniz ikliminde elli ton civarında diyebilirsiniz. Çok çok fazla aşırı sanıldığı gibi, e, sanıldığı gibi değil de bize aktarıldığı gibi tek seferde yüz tonmuş gibi bir ürün kesinlikle değil. Onun maralfalfası vermez, benimki verir gibi bir yalan da yok. Herkesinki aynı verimi veriyor. Herkesinki aynı kardeşleme yapıyor. Benden ürün alan bir e, müşterim vardı. Satıcılardan ürün aldım dedi. Ondan aldım, bundan aldım. Hepinizin, hepinizin aynı kardeşi veriyor diyor. Hani şimdi e, insanları da kandırmanın bir anlamı yok açıkçası. E, bu tür şeylere geçtik zaten. Bunların üzerinde durmanın da anlamı yok. Başka ne diyebiliriz? Ha, e, bunun protein değerleri. Bu çok merak ediliyor. Biz üniversite düzeyinde bir yıllık çalışmanın sonucunda e, hatıra sayılır bir bilgi elde ettik açıkçası. Her boyda biz bunun e, analizlerini gönderdik. Bunun çeşitleri var. E, yurt dışından özellikle benim getirdiğim e, farklı türleri var. Onlarla beraber, maralfalfayla beraber bunların analizine soktuk. Ortalama bin altı yüz enerji olan da var. iki bin enerji olan da var. Protein değeri ortalama sekiz çıkan da var. on iki çıkan da var. E, aynı boydaki türden söylüyorum. Ortalama bunu üç buçuk metrede biçtiğinizi varsayarak söylüyorum. Size daha küçük e, bir metredeki bir bitkinin protein değeri sizin için önemli değildir. Çünkü e, bir metredeki bitkiyi biçip de hayvanınıza vermiyorsunuz. O yüzden ne zaman biçeceksiniz? üç buçuk metredeyken. üç buçuk metredeyken proteini nedir? Sizin için bu önemli. üç buçuk metredeyken ortalama on bir civarında protein elde edersiniz. iki bin kalori enerji elde edersiniz. yüzde dört civarında bazı türlerin yüzde iki buçuk, bazı türlerin yüzde dört civarında yağ oranı var. Ee, A D F, N D F yani hayvan yediği zaman sindirimi, selülozu ne durumda diye sorarsanız mısırın bir tık, bir tık çok değil ama üzerinde olmakla beraber mısıra eşdeğer bir şey e, selülozu olduğunu düşünebiliriz. Ortalama yurt dışı kaynaklarında yüz kiloluk bir hayvanın ortalama günde iki buçuk kilo bunun sılajından çok rahat yiyebileceği söyleniyor. Yani bir ineğin de beş yüz kilo olduğunu varsayarsak günde on iki buçuk on beş kilo e, bunun sılajından hayvan yediği zaman hiçbir sorun olmuyor. Bunu da özellikle söylemek gerekiyor. Ama e, benim geçen yıldan ürün verdiğim müşterilerim vardı. Saman niyetine yüzde yüz bunu yediriyor. Hiçbir problem yok diyor. Yani fermante olduktan sonra zannedersem Bir problem olmuyor diye düşünüyorum. E, ama genel olarak değerler bu şekilde. Bunu e, sılajını yaparken farklı e, ürünlerin sılajıyla beraber yapıldığı zaman, mesela yüksek proteinli e, ya da nişasta oranı yüksek mısırla karıştırıldığı zaman nişa, onun nişasta oranı bunun protein oranıyla beraber bunun protein oranını aşağıya çekilmediğini göre, gözlemledik. Özellikle yurt dışında bir araştırma var. Maş fasulyesi diye bir e, madde var. Türkiye'de pek tanınmış değil ama e, mesela maş fasulyesinin sılajıyla bunu beraber e, maş fasulyesi sılajından yüzde yirmi, bundan yüzde seksen oranında e, bir sılaj yapımında bunun protein değerinin yüzde on sekizlere kadar çıktığını e, gözlemlemişler, analizini yapmışlar. Ama dediğim gibi bunu mısır sılajıyla da karıştırıp e, beraber yapabilirsiniz e, sılajını. E, daha iyi verim alacağınızı düşünüyorum. Hem yüksek e, protein, mısıra göre yüksek protein ama mısırın da nişasta oranıyla beraber e, iyi bir rasyon olacağından eminim açıkçası. Başka ne diyebiliriz bu bitki hakkında? E, ya şöyle üç yıldır anlatıyoruz, yanlış anlamayın. üç yıldır Türkiye'nin en az iki bin farklı noktasına ürün yolladım. E, birçok kişi bizden ürünler aldı. E, yüz tane alan da oldu, dönüm dönüm ekenler de oldu açıkçası. on tane bile zamanı geldiğinde yolladığımız oldu. Bana on tane ver, deneyeyim, çok para harcamayayım. Sadece deneme yapmak istiyorum. Hayvanım bile yok diyen insanlar oldu açıkçası. Bunlara bile on tane bile yolladığımız oldu. Totale baktığımız zaman en az iki bin farklı noktaya ürün yolladık. Başka ne diyebiliriz? Genel olarak bilgilendirme bu şekilde. Yeni duyanlar için e, bunun dikimi nasıl diye soranlar var. Çok çok fazla video var bunun hakkında. YouTube'da yazarsanız da benim aktardığım var. Farklı arkadaşların dikim yöntemleri var. Genel olarak söyleyeyim ben size. Toprağın üzerine çeliği atın, üzerine iki parmak toprak atın. E, sulayın, bitti. İlk sulamada, özellikle ilk sulamada e, fazla su verdiğiniz zaman çürüme olayı çok fazla oluyor. Çıkmama ihtimali çok fazla oluyor. Bunu aklınızda bulundurun. E, ilk diktiğiniz zaman filizi görene kadar çok su vermeyin. Bunu özellikle söyleyeyim. Genel olarak da zaten bu bitkiye çok su verilmez. Hani böyle e, bataklık bitkisiymiş gibi düşünüp de çok su vereyim, çok büyüsün gibi bir şey yok. Kökleri çürüme yapıyor, verim kaybına sebep oluyor. Özellikle bunu bildirmem lazım. Biz burada damlamadan haftada bir e, yarım saat su veriyoruz. Hepsi bu yani. Hani elde ettiğimiz verime bakın. Hani az suyla bile, susuz bile ayakta kalabiliyor. Bir yıl boyunca su vermeyin siz buna. Bir yıl boyunca kökleri ölmez, ayakta kalır. Ha, büyümez, verimi de çok az oluyor ama sonuç olarak e, susuzluğa aşırı derecede dayanıklı. Zaten suyu da görünce sünger gibi hemen emiyor ve hızlı büyüyor. Özellikle sıcakları gördüğü zaman günde on santim, on beş santim falan Gece sıcaklıklar özellikle on sekiz derecenin üzerine çıktığı zaman e, günde on beş santim bile büyüyebilir. Özellikle e, gübre, hayvan gübresinden başka hiçbir gübre atmayın diyenler de var. Bunu tekrar yineliyorum. Azota çok e, tepki gösteriyor bu bitki. Hayvan gübresi elbette organik olsun. Azotun da organik olanları var. E, kimyasal kullanmak istemiyorsanız ya da kimyasal da kullanmak istiyorum, ben verimime bakarım diyorsanız da açıkçası e, azotlu gübrelere çok e, tepki gösteriyor. Emin olun, e, şeker gübresi dediğimiz amonyum sülfat gübresinden at, attığımız zaman e, yaz sıcaklarında üç günde dört günde bir buçuk metre kadar büyüyebilir bu bitki. E, gerçekten müthiş büyüme sağlıyor. C dört C beş diye geçiyor zaten kaynaklarda. E, bu tür bitkiler hızlı büyüyen bitkilerdir. E, başka ne diyebiliriz? Tonaj isteyenler e, açıkçası bu bitkiye sahip olsun. E, aklımıza değinmediğim konular yüzde yüz vardır. Şimdi aklıma gelmez. E, sizin aklınıza gelir, yorumlara yazarsınız, e, cevaplarım. E, sıra arası yetmiş santim, sıra üzeri yetmiş santim dikim uygun. bin metrekareye yani bir dönüm ortalama iki bin adet çelik gider. Bunu söyleyeyim, en çok e, bana sorulan sorulardan biri bu. E, hepsi bu kadar. Yine de dediğim gibi yorumlara yazarsınız sorularınızı. E, bir bilgilendirme videosu oldu. iki bin yirmi dört sezon videosu olsun bu da. E, herkese iyi günler, bereketli sezonlar dilerim.